<clears throat> Ne bok olduğunu biliyorlar yani amına koyayım.
Amına kodumun piçi.
Feyzo
Piç.
Ay ne yapıyorsunuz beyefendi?
O velede diyorum velede.
öyle gelsen.
Sana diyormuş.
Ha?
Ne diyor?
Bıç diyor.
Ne var dayım?
Amına kodumun. Siktir lan.
Sen, bak sen amına kodum çıktı git diyor,
Sen siktir lan dayım.
O bana mı dedi lan bu?
Evet.
Ay.
Kaç amına koyayım.
Ananı sikerim senin.
Ben de senin ananı sikerim. Orospu çocuğu. Nasıl konuşuyorsun?
Ne diyorsun lan bu?
Beyefendi yalnız küfürleşmezsek.
Ananı sikeyim geliyor kaç.
Arkadaşlar küfürleşmezsek yalnız.
Ananı sikeyim kaç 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 kaç.
Beyefendi- Beyefendi, beyefendi, sakin olun.
Gel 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 gel. Gel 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 gel.
Bir, bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim. Sakin olun ay.
Gel de ananı bir sikeyim gel. Gel.
Gel gel Feyzo halledersin.
Gel gel. Amına koyduğumu. Yarrağımı başı sen sikerim lan seni. Amcık.
Oo!
Adam gibi konuşacaksın lan benimle. Sikik. Piç.
Feyzullah iyi misin?
Yavşak.
Lan Feyzo'yu mu bıçakladı o?
<laughs> İkisi bir seven amına koyayım.
Seni de bıçaklarım lan velet. Siktir git.
<laughs> Sağ lobunu tutuyor. Götünü sapladım. Hepsini sırayla patlatacağım amına koyayım. Ya bu ne çalıyor arabada? Şimdi uzama vakti Kingo. Feyzo'nun kanı var, anamızı sikecekler.
Ha, yarrak.
Yaklaşma.
Sikerim seni de. Amına kodumun piçi. Adam olacaksınız lan.
<clears throat> Götüm götüm uza. <clears throat> Kişinin yaralanması ne durumda? Dur atalım notunu. Tamam, o rolünü yönlendirsin.
Oh rahatladım amına koyayım ya. Birini bıçaklamazsak çünkü Müslüm'le o gün geçmez yani.
Ha. Koçum.
Ha, sö- söyle.
Ne yapıyorsun oğlum?
Ne yapayım? Dayı sen bir otur şuraya ya. Sen ayakta duramıyorsun.
Niye lan? Ne sıkıntı yok iyiyim ya. Ne yapıyorsun?
Ha, tamam o zaman.
Nasıl gidiyor koçum? Ha?
Çalışıyorum. Sen ne yapıyorsun?
Ha? Ne şirin bir şeysin sen böyle ha?
Yani normal bir vatandaşım.
Ha.
Normal bir bireyim.
Mülayim nerede mülayim?
Yok yok. Bu adam yok.
Bul bana onu.
Patron yok.
Bana ne amına koyayım? Bul lan.
Ben nasıl bulayım? Telefonuna ulaşamıyorum. Evini bilmiyorum. Ne bileyim. s- Aa, neredeyse bilmiyorum. Nasıl ulaşacağım?
Oğlum sen çalışanı değil misin? Orospunun oğlum ne demek bilmiyorum.
Dayıcığım bak. Sabahtan beri geldin taşkınlık çıkarıyorum. Bir şey demiyorum. Sakin.
Ee?
Bir rahat dur artık.
Ee?
Yani tamam müşterisin eyvallah da küfür etme yani.
Oğlum. Beş dakika olmadı bir leş aldım. İki olmak ister misin?
Ben tabii ki olmak istemem ama
E adam ol, sikimi öpeceksin o zaman. Yavşak.
daha düzgün bir iletişim kurmaya ne dersin? Bak müşteriler var burada.
Gülüyorum.
Siktirtme iletişimini lan.
E madem Mülayim abinin babasısın sen çağır oğlunu.
E, numarasını bulsam orospunun oğlunun arayacağım. Yok. Ne yapayım?
Ya sen niye kendini küfrettin ben anlamadım ki şimdi.
E, ben kendime değil karıma. Ha. Öz değil zaten yavşak.
Yani
Piçin teki. He. Bu ne lan? Tipini sikeyim. Nesin lan sen? Rabbim neler yaratıyor amına koyayım ya. Gel gel. Yarrağımın başı gel.
Ya git de gör orada şimdi boku amına koyayım.
Ee, orada sürpriz bıraktım gördün mü?
ne sürprizi.
Yürü yürü.
Bakmadım. Bakmadım oraya.
Yürü gel gel. Gel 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 de gör benimkini gel.
Müşteriler bekliyor. Ya dayı beni bir sal gözünü seveyim çalışacağım.
Siktir sikerim seni gel buraya.
Abi niye sıkacaksın ya? Ben gay değilim ki. Ben sana uygun birini tanıyorum.
Ha bak.
Ha siktir.
Bak bak.
Ben sana birini...
Ha bak.
Ha siktir. Ulan diyorum koku nereden geliyor ya?
Ha, adam olacaksın yarrab.
Bir tane arkadaşım var. Bu sıkış sıkış konularına hakim. Çağırayım mı buraya?
Çok iyi. Çağır. De tek taşak Müslüm de söyle. Lan.
Araç boyatmaya geldik dayı, sen ne yapıyorsun?
Ee, sen yaşlı mısın lan? Dayı diyorsun.
Yo. otuz yaşındayım.
Saçların beyazlamış.
Boya boya.
Neden saçların beyazlamış arkadaş? Ha?
Boyattım ya. Normali kahverengi.
Gay misin?
Yo.
Niye boyattın?
Daha iyi olduğunu düşünüyorum böyle.
Yakışmamış. Beğenmedim.
Ciddi mi diyorsun?
Ha.
Bunu değerlendirip belki kahverengiye boyarım geri.
O, o, olabilir.
Senin adın ne?
Müslüm.
Müslüm, memnun oldum dayı. Kuzey bende.
He, memnun oldum öyle.
Araba çok iyi he.
He, teşekkür ederim. Takılıyoruz ya bizim çocuklarla falan.
Vallahi var ya, alem senin işin akıyor dayı yani.
Ha. Sen ne boyatacaksın lan, ne yapacaksın?
Ben şu arabayı boyatacağım kırmızıya.
Burada tek çalışan bu arkadaki piç mi?
Sedef attıracağım. Ya vallahi onu görüyorum bir tek. Başka kimse görmüyorum ben de.
Tamam, onu biraz yoracağım onu, siz şey etmeyin çok. Başka çalışan arayın siz.
Heh, ama
Çizerim lan seni. Amına kodumun.
sakin, sakin,
Takarım lan.
Sakin ol.
He, amına kodumun.
sakin,
Müslüm, sakin ol.
Sikırı.
sakin ol.
Ha. Sikerim seni, adam gibi konuşacaksın burada.
Ben adam gibi konuşuyorum zaten.
Ee,
Sen kendin düzgün konuşmuyorsun.
Ha, adam ol. Çıkartma beni yukarı.
Yani inan
Vallahi bak az önce birini şişledim götünden, seni de şişlerim götünden. Ha.
tamam sakin ol sen. İşte bak sana yardımcı olmaya çalışıyorum.
Amına kodumun yarrağı.
Arkadaşımı çağırdım geliyor şimdi.
Sikkırı. Kimi çağırdın lan?
İşte hani kankimi çağırdım. Tam sen kankim bir tane ya.
Kim lan seni kankin? Polis çağırdın değil mi orospunun oğlu?
Yok lan ne polis çağıracağım ya.
Heh, gel gel. Düşeceğim. Gel buraya gel.
Müslüm dayı dur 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 sakin ol.
Hı.
Ne oldu?
Amına siktim piçi
Niye şey yapıyorsun?
Gerek yok.
çıldırttı beni orospunun oğlu.
Abi dur dur dur. Sakin ol abi, sakin ol.
Ben ne yaptım?
Dur ya.
Sabahtan beri küfür ediyorsun. Sakin sakin
Eşşoğlu
Abi bak.
kalkıyorum. Daha ne istiyorsun?
eşek.
Başını belaya sokarsın abi, gerek yok.
Hı.
Boş ver.
Tamam.
Boş ver abi.
Yok zaten bir tane harcadım, iki yaparız, sıkıntı yok ya.
Tamam, he- he- helal olsun abi ama burada yapma, boş ver.
Şş bana bak.
Heh.
Hapiste yemek ücretsiz mi lan hala?
Ücretsiz abi.
Gel lan buraya. Gel buraya.
Yok ücretli ücretli
Abi dur dur
Ne ne
ücretli yeni yaptılar.
dur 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 dur.
ne var?
Yeni
Gel
Ben alırım sana
yeni.
buraya gel.
abi yemek, dur dur.
Çok pahalı.
Ananı sikeyim, bu ne geldi amına koyayım.
Abi bak bak şu bak şu çok iyi çok iyi mekanik, onunla konuşsana abi.
Ya bu da çalışan mı?
Çalışan çalışan onu çalışan.
Dur şimdi çözeceğim ben.
Abi dikkat et ama erkeklerden hoşlanıyor.
Sıkıntı yok, ben de öyleyim ya, bozmaz. Ananı sikeyim, sen desin lan böyle.
Gelme.
<clears throat>
Gelme üstüme.
Ney?
Gelme üstüme.
Lan konuşacağım salak.
Elindekini bırak.
Yok sıkıntı yok, sana kalkmaz. Kalkar da farklı şekilde.
Elindekini bırak öyle. Elindekini bırak öyle yak.
Bu değil.
Ya yaklaşma.
Ya oğlum bir şey yapmayacağım, gelsene.
Tam oradadır. Buradan konuşalım.
Bu denizi sikeceğim ben. Sen bugün mesai yapsan olur mu?
Öyle mi? Siz aranızda anlaştıysanız problem yok benim için.
Tamam. Hadi bugün sen de burada. Nerede o piç?
İstersen evim var uygun ortam yani hangi anlamda sikmekten bahsediyorsun?
Yok burada sikeceğim direkt, dur. Nerede o?
Ya burada çok uygun olmaz ama ya. İsterseniz ben sizi götüreyim bir yere.
Şu aracı bir boyayayım bakalım.
Gel buraya gel. Gel buraya gel.
Ne oldu? Ne oldu?
Amına kodumu gel buraya.
Aa, nasıl yani sen?
<clears throat>
Bir dakika.
Daha P D infom gitmemiş amına koyayım. Gel gel gel.
Ha öyle mi? Öyleli. Ha hayır olmaz olmaz.
Amına kodum nefes nefese kaldı.
Abi gel gel. Abi sakin ol, dur dur.
Oh. Oy.
Sen niye bu kadar sinirlendin abi bu adama?
Yavşak yavşak konuşuyor ya.
Ne diyor abi sana?
Yok küfürle konuşma, yok şöyle konuşma, yarramı başı. Sikik.
Abi abi sil belki şey bir anda gelmiştir.
Ne oldu siz neyi paylaşamıyorsunuz?
Sakin ol, sakin ol. Gerek yok burada, gerek yok.
Amına koyduğumun.
Ayaküstü bir daha başın belaya girmesin, yapma.
Heh.
Daha girmediğiniz zaten, o yüzden iki olsun bari.
Anladım.
Yo abi sen onu cebine sok. Bak burada şimdi kamera memera abi polisler filan şey yapar.
Oğlum madem yatacağız, rahat yatalım ya.
Hiç uğraşma şu an.
Garanti olsun yani.
Yo abi ben seni anlıyorum ama burada yapma abi onu.
Öyle mi diyorsun?
He burada iş yapma abi, başına polis polis şimdi düşsün, hiç gerek yok.
Şu kapıya çıksana kapıya. Çık çık kapıya çık, kapıda halledeceğim seni kapıda.
Ben ne çıkacağım kapıya ya?
Yürü sikik. Amını
İçsene için.
Abi boş ver, boş ver abi.
sikerim bak düşeceğim.
O iyi bir çocuk o, boş ver ya. Ya hep sana denk gelmiştir yani.
Amcık ağızlı.
Senden özür diler bir gün barışırsın onunla.
Sikkırı piç.
Siz niye bu kadar gerginsiniz beyefendi?
Delirtti beni ya.
Ben size isterseniz...
Sus lan.
Tamam peki.
Dur dur Adrian dur. Abi sakin ol.
Oğlum sen güzel de bir şeysin bak, dikkatimi çekiyorsun ha.
Ha, teşekkür ederim çok sağ ol. Ama hani biraz sakin ol ya.
Neyse şimdi bu çok insan var. Seni tekte yakalamayayım oğlum.
Kime?
Seni.
Beni mi?
<clears throat> He.
Ben ne yaptım ki sana?
Küskü veririm ha. Şakam yok.
O hangi küskü ya?
Hı. Tek taşak mısın derler oğlum bana.
Aa, tek mi gerçekten? Bakabilir miyim?
He. Bak.
Burada açma, burada açma.
Sen gözünü kapatsana ya.
Ya bak bir tane var.
Sen, sen bakma, sen bakma, sen bakma.
Yok artık.
Tam öyle.
Ya gördün mü?
Sorun ne? Merhaba, merhaba.
Bakmayın lan.
Ama gördüm de dün siz arkanızı dönün arkanıza.
Sorun ne?
Siz iğrenirsiniz. Ay
He. Ben demiştim oğlum, niye yalan söyleyeyim yavrum?
şey çalışıyor mu hala?
Yani, nadiren duruma bağlı.
Efendim.
Bazen bir tekliyor, yolda bıraktı oluyor evet.
Hangi,
Aha, döndüm.
ne zamandır çalışmıyor peki? En son ne zaman yaptın?
Yani, son bin dokuz yüz altmış dokuz, yetmiş dokuz, seksen, doksan dokuz.
Yok artık. Ay çürümüştür o.
E kullanmaya kullanmaya tabii biraz paslandık yani.
Ha, bir özel konuşalım mı seninle?
E gel, gel, gel. Çocuklar siz çok şey etmeyin, ben buna yap der yansın ver. Yürü yürü.
Abi koy buna koy.
Ne öyle yapacağım, koy yürü yürü.
Hadi.
Yürü seni bir sikeyim, sen bir kendine gel amına.
Ha, istersen yardımcı olabilirim sana.
Orospunun oğlu o kadar mı yokluktasın?
Ben değilim sen belli ki altmışlardan beri.
E o yüzden siktireceksin yani.
İkinci Dünya Savaşı'ndan beri yapmıyorsun yani. O kadar yani.
Hayır oğlum doksan dokuz ya.
Ben altmış, ha ben altmış anladım tamam.
Milenyumdan bir önce.
Ha, tamam.
He.
Milenyumdan sonra da olsun ister misin?
Oğlum seni sikerim bir de keserim lan.
Tamam işte ha kesmek değil de o biraz B D S M'e girer çünkü ben sevmiyorum pek.
Bir de ne diyorsun ya?
Yani şiddete karşıyım yatakta.
Nasıl karşısın?
Yani sadece işimizi yapalım gidelim yani da, dövmek falan bir şeyler olmasın yani. Küskü müskü çok sevmiyorum.
Öyle mi diyorsun?
Aha,
Tamam seninle bir denkleşelim. Bir ara bir şey yapalım.
tamam.
İşimiz var seninle.
Sen nerede yaşıyorsun? Ay aman üstüme düşeceksin.
Köprü altı.
Köprü altı mı?
Düşmem düşmem.
Bir ara benim eve gel de bir duşa falan gir istersen ben sana yardımcı olurum.
Ama. Yok ya ya duş yok yok.
Peki.
Hadi bakayım sektirin. Amına koduklarımın.
Ha, dur dur.
Ha, sektirin yarrak kafalar sizi. Çekil lan. Çekil. Çekil çiğnerim hepinizi amına kodum. Çekil.
Ne oluyor?
Amına koduklarım.
<laughs> Herkese bela olacağım. Biri sikecek beni. Elbet biri sikecek yani.
Aman aman oğlum salak mısın sen?
Orale Mano yavaş olsana biraz ezecek.
Siktir lan yürü amına koyayım.
Nasıl konuşuyor Mano sen?
Siktir. Ne diyorsun oğlum?
Nasıl konuşuyor sen Mano küfür ediyor.
Siktir diyorum.
Sebep?
Canım öyle istedi, sıkıntı mı var?
Mano sakin ol Mano.
He? Sikimin keyfi böyle istedi yarrağım. Sıkıntı mı var?
Mano Mano tranquilo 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 Mano.
Siktirtme bana kendini. Amcık ağızlı.
Mano tamam patron sen sakin.
Yayın nasıl donuyor ya? Bende bir sıkıntı yok yayında.
Piçe bak Mano ya beni ezecek bıçaklayacak.
Çekil lan.
Bak bak bak. Siktir orospu çocuk.
Gel benim. Gel benim.
Ananı sikerim seni. Nasıl konuşuyorsun lan sen benimle?
Hiçbir şey yapamaz. Orospu çocuk.
Amına kodumun.
Önce bir izin alalım oyuncudan.
Nasıl konuşuyorsun oğlum sen lan benimle? Yavşak.
Sen küfür ediyor Mano.
Hı? Ben mi küfrediyorum? Gel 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 konuşalım gel.
Küfür ediyor.
He.
Sen, sen konuşmayacak ben biliyorum seni.
Amına kodumun.
Mano Mano.
Gel lan buraya. Gel buraya gel. Gel buraya.
Mano şaka yaptı ben şaka yaptı.
Mano kaç.
He.
Ee, kaç kaç.
Mano Mano.
Amına kodumun seni.
Hayır.
He sikkırı.
O.
Etti iki.
Hayır. Mano.
Ananı sikeyim ya. Yine buldular beni. Avradını sikeyim ya.
Etti iki.
Kabron.
Amına koyayım. Oğlum. Lan yine mi sen? Gel buraya gel. Gel gel. Amına koyarım lan. Bir de burası benim mahallem. Adam olacaksın lan, sikerim seni. Yavşak piç. He. Sikik. Aa, ananı sikeyim. Amcık. Aa ensem. Ananı sikeyim. Aa. Hayvan oğlu hayvan.
Oğlum N P C dövdü beni amına koyayım. Ya N P C sayılmaz. N P C sayılmaz. Kim N P C sayılmaz. Dedim bari ihbar atayım. Ya Seven'dan sonuçta. Seven'ın bir ş- karakter gelişimi ihtiyacı yok. Ya Manolara iyi olur karakter gelişimi bu konuda. Alsınlar siksinler kral, ne olacak?
<clears throat>
Öyle de. Yemedi değil mi?
Ee.
Dragon gel gel.
Teo'ya da mı saplasam amına koyayım?
Ee, amına kodumun veledi. Ha. Senin de Azrail'in olacağım velet.
Aha.
Çekil lan.
Sen kimin Azrail olacaksın?
Kes lan.
Teo, Bu adam, Teo bu adam.
Devran başı.
Ha.
Ah.
Sen çık çık gez, ben geleceğim senin yanına.
Ee, gel. Ananı da getir ananı. Ee.
Göreceğiz göreceğiz. Getireceğim ben sana.
Ee, getir ananı da getir. Yavşak.
Dostum.
He.
Dur bakalım bir sen.
Niye?
İyi misin? Dur.
İyiyim.
Durman lazım bak. Dur.
Niye lan? Niye oğlum?
Seni son kez uyarıyorum. Arabaya doğru gitme.
Niye?
Sen, seni son kez uyarıyorum.
Bu adam, bu adam, bu adam.
Arabaya doğru.
Oliver bu adam.
Tamam bölgeden tamam.
Ya siktirin gidin amına koyayım ya, sikerim.
Tamam Liora gider misin? Bak bölgeden gitme.
Ben
Ya siktir lan. Ananı sikeyim, <laughs> ne oluyor?
Ananı sikeyim.
Oğlum ateş açıyorlar lan. Ananı sikeyim. Aa. Amına koyayım, lastikler gitti. Avradını sikeyim ya.
Ay sikeceğim ya. Kaç ananı bacını sikim kaç. Yavaş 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 amına koyayım yavaş. Oy.
Dayı dur.
He durdum.
Dur dur.
Dur amına koyayım bozok dur.
Karşıdaki şeye geç bakayım, duvara geç bakayım.
Sakın sakın. Bak yok molotofum yok tamam sakın. Amına koyayım yine bana ateş açtılar ya. Amını sikeceğim. He.
Elleri kaldır bekle.
He tamam.
Duvara yaslan. Yüzünü bize
Tamam yaslandım işte.
Tamam şimdi sırtını dön.
Yüzünü bize dönün, arkanı dön.
Ha.
Sırtını dön sırtını.
Yok böyle iyi.
Yok sırtını dönmen lazım.
Direktiflere uymazsa
Yok dönmem yok böyle iyi.
Sırtını dön sırtını.
Yok dönmem hayır.
Sırtını dön.
Dönmem. Böyle güzel.
Hayır dön bakalım.
Oğlum sevmiyorum arkadan sevmiyorum.
Dön ama dönmen gerekiyor şu an. Ben arkadan geleceğim sana. Yaklaşacağım.
Yaklaş. O, tamam. Okey o zaman tamam.
Evet heh, öyle dur bakayım şimdi sen öyle.
Gel gel gel. Çabuk gel.
soruyorum çok.
Sen bekle ben geliyorum şimdi. Evet. Evet. Ben geliyorum şu anda evet.
He, gel gel. Gel gel.
Evet ben geliyorum. Evet. Evet ben geliyorum şu anda sana doğru.
Gel gel hadi gel artık.
Evet.
Geldi şu an arkamda.
Evet geliyorum. Evet.
Kelepçeleyeceğim seni.
Çabuk gel.
Evet şu anda gelmeye devam ediyorum hala. Zorla geliyorum birazcık ama.
Oğlum bayağı uzun sürdü amına koyayım.
Evet. Geldim geldim. Ver bakayım elini şöyle bir. Dayım benim.
Ya arkaya mı? Oğlum çok çekmeyin bak. Çok sert çekme sikerim ha.
E, tamam dayım sen rahat ol. Gel bakayım şuraya. Aynen öyle dayım.
Oo, kele.
Gel bakayım.
Oo, en sevdiğim fanteziler.
Şimdi başlıyor dayım işte her şey. Şimdi başlıyor.
Oğlum pantolonu düzelt bari amına kodumun.
Oo.
Çavuş, ben size bir bilgi vereyim
Çek yukarı çek.
Evet.
olayla alakalı. Şimdi e, biz bir bu son siz de görmüşsünüzdür bir imdat dokuz yüz on bir çağrısına gitmiştik.
<clears throat>
Yaralama vakası vardı.
Ya, aferin. Heh.
Buymuş görgü tanıkları tarafından ki biz hastanede ifade alırken yaralanın e, kişi hastaneye geldi. Görgü tanıkları gelen kişi
Hemen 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 bir deniyoruz şansımızı. Hemen bir deniyoruz şansımızı.
kendisi de zaten aracın fotoğrafını çekmişti. Araç da aynı eşkale uyuyordu. Kişiye üç dört kere durması gerektiğini söyledim. Araca binmesi, binmemesi gerektiğini söyledim. Akabinde kişi araca bindi. Ben de lastiklerine ateş ettim. Bilginiz olsun. Zaten bir sivili de yaraladım.
O kazandı. Yapacak bir şey yok. Denedik. Denedik.
Hı.
Bilginiz olsun.
Of.
Sivili mi?
Bilmiyorum hiç. Yani bölgede en son baygındı. Doktorlar hemen müdahale ediyordu. Hastanenin önünde gerçekleşti.
Ha, nereye gidiyoruz?
Durumlarda gülmemek lazım.
Gel şöyle şu polis aracına doğru gel bakalım ben.
Hangisine?
Bu sağdakine gel, koluna gireyim gel dayı gel.
Hı, tamam.
Böyle durumlarda gülmemek lazım. Böyle aşırı.
İki de iki. Ah.
Herhangi bir şey yapmam gerekiyor mu çavuş?
Bak sıçarım. Vallahi sıçarım.
Sıçma dayı sıçma.
Harbi sıçarım. Çok pis sıçarım.
Fire olayıyla falan alakalı.
Medya doğru üç üç. Medi'yi ezdik. Ya amına koyayım, Medi'yi ezmek istemedim ben ya.